Evet, değerli Art TV izleyenleri, bir süreden beri geometrik cisimlerin fiilen verdiği gölgeyi düzlemde tespit ederek ortografik projeksiyon tabir edilen usulü deniyoruz. Ve şu anda daha ziyade denediğim cisimlerin küreler olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu deney masasında gördüğünüz deney küreciğinin sarı bir pimpon topundan yapılma olan küçüğünün bugünkü deneyimin esas konusu olduğunu söyleyerek başlayayım. Bu oval bir alanı gölgeliyor. O gölgenin vakte göre olan dönüşümünü gözlemliyorum ve muayyen fasılalarla aldığım ölçülerle gölgelenmiş oval alanların eğri olan bir elips eğrisi veya elips yayı olan çeperlerini değişik uçlu mürekkepli kalemlerle çizerek tarif ediyorum. Şimdi bugünkü ölçüm düzeninde 20'şer dakikalık fasılaları esas aldım ve bunları da şu kronometrenin göstergesiyle tespit ediyorum ve 20'şer dakika arayla oluşan gölgelenmiş alanları ihata ettiğini tasavvur ettiğim eğrileri çizerek orada hepsini bir arada görülebilecek ve üzerinde ileride işlem yapılabilecek bir tarzda üretiyorum. Şimdi tabii bunların muhtelif özelliklerini bilmede bunları nasıl biliriz sorusunu ben zaten hipotez kurmayalım, aksiyomatik de hatta bakmayalım meseleye, deneyip görelim şeklinde yanıtlayarak fiilen cisimleri deneyerek ki aslında bu denemelerde daha önceki yaptığımız çubuğun sivri ucunun verdiği gölgenin işaretini ve onun düzenini esas alıyoruz aslında. Şimdi O konuyu biraz daha genişletme amacıyla muhtelif geometrik cisimlere konuyu genişleterek, onlara teşmil ederek düşünüyoruz. Ve benim aslında buradaki denemedeki araştırma sorum şudur. Şimdi gnomonun sivri ucunun verdiği bir gölgenin nokta olarak çıktığını biliyoruz. Bunu deneyerek de biliyoruz. Şimdi külah haline getirilmiş sivri uçlu kalemin cismin üzerindeki o noktasından hasıl olan gölge noktası düzlemde bir noktayı işaret ediyor. Şimdi o noktanın tespit edilmesinde bir mesele yok. Lakin küre gibi hangi noktası esas nokta olduğunu, yani gölgenin projeksiyonunda hangi noktanın müessir nokta olduğunu kürenin satıhının özelliğinden ötürü alelade bir bakışta pek anlayamıyoruz. Şimdi şuradaki duruma bakarsak, şimdi öyle bir noktanın olacağını akılla biliyoruz ama görerek empirik olarak bilemiyoruz. Ben seziyorum sadece öyle bir nokta var. Çünkü şöyle düşünüyorum ben. Şimdi nasıl ki külaha sivriltilmiş kalemden yaptığım çubuğun veya gnomonun bir cisim olarak en irtifalı olan noktası gölge verdiğinde o noktadan hasıl olan gölge düzlem üzerinde öyle bir noktayı işaretliyor ki o noktanın çubuğun durduğunu tasavvur ettiğimiz veya çıkarıldığını, yukarıya doğru çıkarıldığını tasavvur ettiğimiz noktaya mesafesi o iki noktayı birleştiren doğru hattı çizdiğimizde maksimum veya azami ölçüyü buluyor. Şimdi şöyle düşünelim. Cisim üzerindeki diğer noktalar da gölge veriyor ama mesela külahın apex noktasından biraz daha az irtifalı, külahın yüzeyindeki noktalar da gölgeyi veriyor ama onların tesiri o uçtaki nokta kadar ileriye çıkmıyor. Biraz daha beriye çıkıyor mesela. Şimdi gölgesel bir alan oluşuyor orada. Onun da sivri bir ucu, bir uç noktası var. İşte o uç noktasıyla cisimdeki uç noktası mütekabil noktalardır diye düşünüyorum. Bunu hem mantıken hem de görerek anlıyoruz. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Fiziken cismin üzerindeki noktaları işaretlersek bunların bir noktası külahın apex noktası olup cismin üzerindeki noktalar birbiriyle mukayese edildiğinde onların içerisindeki en yüksek irtifalı noktadır. Zirve orası zaten. Şimdi öyle bir zirve noktası acaba kürenin yüzeyinde var mıdır? Ben vardır diyorum. Şöyle düşünüyorum. Şimdi kürenin geometrisini hem görerek hem de aksiyomatik olarak düşündüğümde, şimdi iki kutup noktasını düşündüğümde birine kuzey kutup noktası, birine güney kutup noktası dediğimde ve bunları birbirine antipod kabul ettiğimde ve bu kutup noktalarını birleştiren bir kürevi çapı düşündüğümde ve o çapın kürenin satıhta durduğu vaziyetinde satıha veya düzleme bir dikmeyi teşkil ettiğini tasavvur ediyorum. Şimdi diyelim ki güney kutup noktasının üzerinde durmaktadır diye tasavvur edelim. Fiilen öyle olmuyor ama güney kutup noktasının üzerinde durmakta ve kuzey kutup noktası küre üzerindeki bir cümle noktanın o düzleme göre en irtifalı noktasını teşkil ediyor. Şimdi acaba bu durumda bu kuzey kutup noktasını esas alıp da bir analiz yapabilir miyiz? Ve tam o kuzey kutup noktasının gölge iz düşümünde muayyen vakitlerde oluşan gölge eğrisi üzerindeki tesirini hissettirdiği noktayı bulabilir miyiz? Şimdi bu külahlı diyebileceğimiz gnomon da böyle bu noktanın tespiti çok kolay. Ama diğerinde zor. Çünkü şimdi sivri uçlu kalemin o apex noktası veya zirve noktası kolaylıkla görülebilecek ve kalemle hassasiyetle işaretlenebilecek bir noktayı düzleme gölge olarak veriyor. Lakin kürevi yüzeyde öyle bir nokta varsa dahi kürevi yüzey alanının ürettiği gölgenin bir ovale tekabül ettiğini ve o ovalin çeperini teşkil eden bir eğri olduğunu düşünürsek, eğrinin üzerinde hangi noktadır diye sormamız icap eder. Eğri üzerinde hangi nokta mevzubahis kuzey kutup noktasının tesirini hissettirdiği noktadır? Şimdi araştırma sorularımdan biri budur. Şimdi eğri üzerinde o noktayı nasıl bileceğiz? Şimdi aklıma gelen bir soru. Şimdi bunu bilmede bazı usullerin tatbik edebileceğini düşündüm. Burada bir pergelden istifade etmek suretiyle o noktayı tespit edebilir miyiz? Şimdi pergelin kutup noktasını kürenin durduğunu tasavvur ettiğimiz güney kutup noktasına tespit etsek, pergelin bacağını uygun bir mesafede açıp çeşitli yayları, çember yaylarını tarif etsek. Şimdi birinci diyelim yayı tarif ettik ve bu yay ovalin çeperini tarif eden elips yayı ile kesişmiyor. Birazcık daha kısalttık aralığını pergelin. Bir yayı daha, çember yayını tarif ettik. Bu defa yay, çember yayı ile elips yayı iki noktada kesişti. Ya çemberin yayı elips yayını iki noktada kesti geçti. Şimdi bu durumda ise temas noktasının adedi 2'dir. Şimdi birazcık daha açtık pergelin bacağını ve öyle bir ayarladık ki pergelin bacağı güney kutup noktasının üzerinde dururken bir yayı tarif ettiğimizde kalemli ucuyla veya bacağıyla anca bir noktada çizdiğimiz veya tarif ettiğimiz çemberin yayı eliptik yaya değdi. Şimdi o değdiği noktayı işaretledik. Diyelim ki buradaki düzenekte başka renkli ve belirgin olacak, görülebilecek kolaylıkla görülebilecek, gösterilebilecek bir kalemle işaretledik. Şimdi bu noktanın zannedersem öyle bir nokta olması icap eder ki bu noktanın güney kutup noktasına mesafesi öyle bir ölçüdedir ki o eliptik yay üzerinde başka hangi noktayı işaretlemiş olsak ve o noktayı güney kutup noktasına birleştiren hattı çizmiş olsak bu hatlar içerisindeki çizgilerin en uzunu olsa gerektir diye düşünüyorum.
Şimdi böyle bir maksimum ölçülü ve azami ölçülü noktayı tespit ettikten sonra bunu ancak çeşitli vakitlerde oluşan eliptik eğrilerin birinde yapmış olduk ama diğerlerini de aynı işlemi yaptığımızı tasavvur edelim. Şimdi birinci azami noktası, ikinci azami noktası, üçüncü azami noktası gibi muhtelif sayıda noktayı işaretleyip kontrol etme amacındayım. Acaba bu noktaların dizilimi bir doğru hat üzerinde midir düzlemde? Ben öyle olduğunu düşünüyorum veya seziyorum. Onu deneyeceğim şimdi.